Evet arkadaşlar, sizlerle bir tane yapıyoruz, çok heyecanlı. Şimdi söyle. Gidiyoruz. Bu blokları kırıyoruz. Kırıyoruz. Yapıyoruz. Ondan sonra böyle uzun şeyler yapacağız. Yanlışlıkla kırdık. Sonra her tut, her bir tane benim için yapıyoruz. Sonra videoma abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz bir like de atmayı unutmayın. Şimdi bu kısım bitti. Saçma oldu bence, değil mi? Artık bir uzun şöyle böyle bir iki üç yapacağım ama ben böyle dörtlü uzun yapacağım. Aynı tarafa yapıp geliyorum. Bir dakika, ne oluyor? Yanlış ayarlamışsın. Şimdi buradan şöyle yapıyoruz ve güneş doğuyor. Ama yine de biz hazırlığımızı yapalım. Şöyle ilk önce fener yok mu? Fener fener. Abi şuradan bir fener var, şaka yapıyorum. Abi fener yok. Arkadaşlar fener yok. Evet, fener yok arkadaşlar. Ana buradaymış. Hmm, ben de isayet ısığı diyor. Bizim elmaslarımız neydi? Altın elmas ne varsa. Ne varsa işte. Ne varsa. Zümrüt altın değil mi? Ne var? Çalacağız. Arkadaşlar suyun var. Zümrüt. Nasıl yani gitti bizi. Fenerden alalım. Söyle möyle. <laughs> Saray. Topyak yok mu topyak? Abi ilk kez bir topyak alıyorum.
Çim blok. Arkadaşlar böyle söyle istediğimiz bir şey. Bir dakika, biz yatak almadık değil mi? Böyle artısından bir sayı yatak alayım, ben sayı seveyim. Yalan değil, her sayı seveyim. Su pis kömürle. Bir dakika, benim niye benim uyum? Bir dakika, bal kabağı var. Bal kabağı neye bakıyor? Normal kabak işte, boş ver. Gel. Şimdi buraya söyle. Şöyle kazacağız. üç blok derinliğinde. Ben iki blok kazdım galiba. Şöyle kazıyoruz. Kazdık arkadaşlar. Şöyle kazalım. Kazıyoruz. Kazdık. Kazıyoruz, evet. Hala da kazıyoruz. Bitmiyor yani kazımız. Evet. Şimdi buraya kazacağım. Züm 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 züm. Züm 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 züm. Söyle. Yapak. Bakalım. Bir, iki, üç. Abi üç tane yaptık. Şimdi cam. Cam yok mu cam? Abi cam var işte. Ben cam ne alalım? Sarı boyalı cam alalım. Şöyle. Abi biz niye yat ya yatak oyununda çıkıyor. Bu oyun hatasını fark ettim. Çok çok delice bir şey. Niye ben yatak koyayım? Abi sanki görünmüyor. Abi bu ne? Abi toprakları kafası mı olur mu? Abi bildiğin çalışıyor. Bildiğin söyle havası olsun diye toprak ekleyelim. Havası olsun, evet havası. Biraz da söyle havası olsun. Daha niye su olur kardeş? Niye su olur? Sen onu söyleyin. Niye sayı olur? Niye yani? Niye?
Abi. Son beş dakika olmuş bakıyorum. Abi bakanın da elli dakika olur. Yalan söylemiyorum. Bakın elli dakika mı olur? Saçmaladın. He. Bu koyulmuyor. Abi bildiğin yaptım. Ay oldu lan. Şöyle havasını da kattık. Kapatıysa. Biraz cam koyalım. Buraya böyle yapalım. Ya da zümrüt koyalım. Banka yapıyorsun ki. Şöyle yapalım. Camdan dosyek. Camdan. Şöyle kırmızı e, e, dosyek. Abi çok değişik bir şey oldu. Bu ya. Yatağımızı. Abi ben niye fener koyuyorum? Basacağımız yaylayı iskele. Abi iskeleyi biliyorsunuz söyle. Abi böyle koyacağım. Salın böyle koyalım. Abi. Abi ne oluyor? Yana doğru koysam. Abi niye üstüme geliyor? Abi ne oluyor? Abi ne oluyor Allah aşkına? İskele çöküyor. <laughs> İskele çöküyor. Şöyle iskeleyi dosya. Dosya. Bir dakika çirkin oldu. Abi ne oldu? Şöyle iskeleye koyalım. Biraz fazla mı iskele oldu? Abi ekliyormuş olmuyor. Abi uzaya çıkmaz. Gerçekten uzaya çıkmaz. Ulan biz niye böyle yapıyoruz? Deliydik. Abi. İskele bozar mı?
Abi lan niye kırıyorsun? İskele bozulmaz mı? İskele niye bozmuyor? Diğer bloklar bozuyor. Abi ne oluyor, deliydim. Sonra diğer abi ne oluyor, ne oluyor? Abi bir kırılıyor bir şey. Ya gitti ya. İskele desedik. Size zümrüt. Bir tane daha dosyelim. Dosyayız. Dosyadık, dosyadık. Bir şey oldu, ne oldu? Elimize bir şey geçti. Abi sayı. Ben niye